Değerli dostlar, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Aile ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı tarafından gelen duyurunun sonuçları açıklandı. En düşük puanlar kaçtı? Nasıl sonucuma bakabilirim gibi önemli sorulara değinmiş olacağız. Herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarım. Şunu belirtmek istiyorum ki daha önceki videolarımda bastıra bastıra aktardığım bir durum vardı. Sizlerin kendi dalında bir alım, bir atama olduğu müddetçe muhakkak başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum demiştim. Zaten puanlar düşük gelecektir. Hani kendi dalınızda, kendi okuduğunuz bölümle ilgili bir atama yapılıyorsa sizler için çok büyük bir avantajdır demiştim. Ki zaten burada görüyorsunuz ki KPSS'den en az 59 ve 69 alan kişiler dahil atanmış durumdadır. Şimdi öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bırakacağım zaten. Oradan rahat bir şekilde sonucunuza, sayısal verilere ulaşmış olacaksınız. Şimdi beraberce bakalım isterseniz sayısal verilere ilişkin kaç kişi başvurdu, hangi öğrenim dalında kaç kontenjan boş kaldı ve en düşük puanlar hangisidir orta öğretim ve ön lisans düzeyinde, bunların bilgisini vermiş olayım arkadaşlar. Orta öğretimde tercih yapan aday sayısı 24.196 kişi. Kontenjan sayısı ise 1050 kişi. Yerleşen aday sayısı 997, boş kalan kontenjan sayısı 53 kişi. Yani 53 kontenjan boş kalmış. Maalesef ki kimse başvuru yapmadığı için veyahut da tercihleri yanlış verdikleri için boş kalmış durumdadır. Yani 53 kişi atanacakken maalesef ki boş kaldı. Bu bir dahaki atamaya kaldı arkadaşlar. Ön lisansta ise 16.813 tercih eden kişi sayısı, 755 alım da vardı. Yine yerleşen kişi sayısı 755. Burada boş kalan kontenjan yoktur. Toplamda 1752 kişi yerleşmiş oldu demiş olduğum gibi orta öğretimden 53 kontenjan boş kalmış oldu. Bir dahaki atamaya artık onu da doldurmaya çalışacaklar sevgili arkadaşlar. Toplamda 41.000 kişi başvuru yaptı. Hepsine tek tek değinmeyeceğim. En düşük puanları size aktaracağım. Ön lisans düzeyinde çocuk bakıcısı dalında 69 puanla yerleşen kişi vardır. En yüksek puan da zaten 69,9, yani 2 kişi yerleşmiş. 69 puanla başvurmuşlar ve 2 senede çıkmış durumdadır sevgili arkadaşlar. Bunun dışında orta öğretimde de en düşük puan 59,4 olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu da aynı şekilde çocuk bakıcısı olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Yani lafın kısası arkadaşlar, sizlerin dalında, sizlerin kendi dalında bir alım olduğu müddetçe muhakkak başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonraki atamalarda bu bizler için bir ders olsun tekrardan. Puanınız düşük olsa dahil başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlla ki kendi dalınızda bir alım değil, farklı dallarda da alım olursa yine başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü nasibiniz ne zaman açılacak bunu kimse bilmediği için muhakkak başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lütfen diğer tüm atamalardan, ilanlardan, sonuçlardan, bilgilerden haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.